Bitcoin Madeni kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda MetaMask cüzdanımızda Polygon ağında bulunan token veya coinleri Binance Smart Chain ağına nasıl aktarabiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım. Bu yöntemi Özgür arkadaşımın sayesinde öğrendim ve mantıklı geldiği için de sizlerle paylaşmak istedim. Kendisine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi öncelikle Binance Bridge yazarak Binance'ın kendi sitesinde bize sunduğu imkanı kullanarak bu işi yapacağız. Şimdi burada ağlar arası geçişi sağlamak için bize iki tane alternatif sunmuş, opsiyon sunmuş. Şimdi ikisini de denedim. AnySwap'ta başarılı olamadım ama birinci seçenekte başarılı olduk. Şimdi hep birlikte bunu sizlerle birlikte yapmaya çalışacağım. Celer C Bridge. Buna tıklıyorum. Şimdi MetaMask cüzdanımı bağlamamı istiyor. Burada sizden bazı ilk defa bağlantı yaptığınız zaman bazı onaylar isteyecek. Bağlantı yapılsın mı diye. F5 yaptım. Ekran geldi. Cüzdanımızı bağladık. Şimdi direkt Türkçe'ye çevirmiş. İngilizceden devam edelim. Şimdi hangi ağdayız? Biz Polygon ağındayız. Evet, Switch Network'tan şey istiyor, onay istiyor. Bunları çevirme ya. Şimdi Polygon ağını seçtik. Nereden nereye göndereceğiz? Polygon ağından Binance Smart Chain ağına taşıyacağız. Şimdi cüzdanımızı bağladık. Polygon ağında nelerimiz varmış? İşte USD Coin, Wrapped Ethereum. Ethereum'umuzu seçiyoruz. Hepsini gönderelim. Maksimum diyelim. Şimdi nereye göndereceğiz? Binance Smart Chain ağına göndereceğiz. Ne kadar geçecekmiş? Burada az bir miktarda fee alıyor. Bir de şu ayarı göstermek istiyorum. Bu ayar kısmında slippage oranını ayarlamamız gerekiyor. İşte burada en düşük 0.3 olarak gözüküyor yüzde ama biz bunu daha da düşürebiliyoruz. Yani bunu %0.05'e kadar düşürebiliyoruz. Ağda yani yoğunluk olmadığı müddetçe bu şekilde çalışıyor. Daha az fee ücreti ödüyoruz. Eğer hata verirse biraz artırmamız gerekiyor slippage oranını. Şimdi bize burada ne kadar fee kesecekmiş? Bakalım 0.30107.
Bunu hemen hesaplayalım. Hesap makinamızda 0.30107 ne kadar Ethereum kesecek? Ethereum ne kadar? Şu an an itibariyle 4014 15 diyelim. Yani şu an bizden dolar bazında alacağı ücret 0.42. Yani yarım dolar bile değil. Şimdi bunu işleme onay verirsek gerçekleşecek. Transfer diyelim. Ethereum olarak direktmen Binance Smart Chain ağına aktarıyoruz. Approve diyoruz. Bunu onaylamamız gerekiyor. İşlemi başlattık. Şimdi kontrol edelim. Herhangi bir değişiklik olmamış. Sanırsam işlemimiz gerçekleşmedi henüz. İşlem iptal oldu sanırım. Evet. Ethereum'umuzu tekrar deneyelim. Evet. Transfer edeceğiz. Evet, bak burada approve dedikten sonra işlemi yenilemek gerekiyor. İlk defa yaptığımız için sanırım böyle oluyor. Şimdi ne kadar geçecek? Yani çok düşük bir fee. Yaklaşık yarım dolardan daha az. Transferi gerçekleştir diyoruz. Burada bir miktar Matic istiyor bizden. Gas olarak çok düşük bir miktar. Onayla diyorum. 5 ila 20 dakika arasında bu işlem gerçekleşecekmiş. Şu an işlem devam ediyor. Pending. Burada işlem gerçekleşiyor. Evet, bunu bekleyeceğiz. 5 ila 20 dakika arasında diyor. Evet, Ethereum'lar buradan gitti. İşlem tamamlanana kadar çıkmayacağım. 80 blok onayı. Dur. Export. Şimdi bunu beklememiz gerekiyor. Acaba cüzdan değiştirsem buradan kaybolur mu?
Binance Smart Chain ağını seçiyorum. Evet. Burada Ethereum'u token olarak eklememiz gerekiyor Binance Smart Chain ağına. Bunu da BSC Ethereum Contract adres dediğimiz zaman BSC Scan adresi de zaten çıkıyor. Bunu şu adresi kopyalayıp direkt MetaMask'ta import tokens dediğimiz zaman contract adresini yapıştırıp add custom token dediğimiz zaman eklenmiş oluyor zaten. Şimdi buradan daha gelmedi. Hala bekliyoruz. Bakalım ne kadar sürecek. Şimdi videoyu burada durduracağım. Bu işlem tamamlandığı zaman tekrar devam ettireceğim. Bu arada unutmadan şunu eklemek istiyorum. MetaMask cüzdanında Binance Smart Chain'e Ethereum'ları yolladıktan sonra buradan transfer etmek için gaz ücreti olarak BNB ödememiz gerekiyor. O sebeple Binance Smart Chain ağında bir miktar BNB bulundurmanız gerekiyor. Yoksa bu transfer işlemini gerçekleştiremeyiz. Evet, şu an SGN onayı bekliyor. Yani sitenin güvenliğinin onayını bekliyor. Evet, son çıkışı bekleniyor. Evet, hemen geldi. Görüldüğü gibi Binance Smart Chain ağımıza Ethereum'larımız geldi. Polygon'dan gitti, Binance Smart Chain'e geldi. Bu Binance Smart Chain'in nasıl eklendiğini de göstereyim hızlı bir şekilde. MetaMask BSC ağı ekleme dediğimiz zaman şurada nasıl olduğunu gösteriyor. Aynen. Burada ayarlar kısmından Ağlar kısmından network olarak ekleyebiliyorsunuz. Network olarak da buradaki bilgileri girmeniz gerekiyor. Bunları girdiğiniz zaman kaydet diyorsunuz ve ağınız eklenmiş oluyor. Bunu daha önce gösterdiğim için tekrar göstermeyeceğim. Evet, şu an işlemimiz gerçekleşmiş oldu. Buradan çıkalım. Buradan da çıkalım. Evet, şu an işlem geçmişinde tamamlandı olarak gözüküyor. Ne kadar geçmişti? Bakalım. 0.05 523 Binance Smart Chain ağına geçmiş bulunuyor. Bakalım buradan. Aynen, tam gösterdiği miktar geçmiş. Şimdi peki bunu ne yapacağız? Binance Smart Chain ağına geçtikten sonra bu siteyle işimiz kalmıyor artık. Buradan çıkış yapabiliriz. Burada işimiz bitiyor. Şimdi Binance'a giriş yapmamız gerekiyor. Binance TR'ye de gönderebilirsiniz. Ben Binance'a aktaracağım. Şimdi giriş yap. Evet, Binance'a girdik. Spot cüzdanımıza gelelim. Ne yapacağız? Ethereum yatıracağız. Ethereum cüzdanımızı buluyoruz. Evet, Binance Smart Chain ağını kullanacağız. Buradan kopyalıyoruz adresimizi. Şimdi MetaMask'tan geldik. Ethereum'larımızı gönder diyoruz. Evet, yapıştırdık cüzdanımızı. Ne kadar göndereceğimizi seçiyoruz. Hepsini gönderelim. Buna sonraki diyoruz. Evet, bizden ne kadar gas fee alacağını gösteriyor. Yani 0.0030383. Bunu ne yapar? Böyle bir hesaplayalım. 30 383. Yani bu da BNB şu an 550 dolar falan, 0.21 sente denk geliyor. Evet. Onayla diyoruz. Şu an Binance cüzdanımıza geliyor.
Evet, burada da gözükmeye başladı. Oradan gönderdik. Şu an 15 onay olmasını bekliyor. Evet, tamamlandı. Evet, para yatırma onaylandı. Çok güzel. Şimdi cüzdanımıza bakalım. Evet, Ethereum'larımız cüzdanımıza geçti. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Buradan sonrasını biliyorsunuz zaten. Yeni bir yöntem keşfetmiş olduk. Artık bu yöntemle Polygon ağını kullanamadığımız zaman bu yöntemle Binance'a Ethereum'larımızı aktarabiliriz. Bakın şu an açık. Bak, Polygon ağı şu an açık. Kullanabiliriz ama arada bir bu Polygon ağını kapatıyorlar. Biz de bu yöntemle köprü kullanarak Binance Smart Chain ağına geçebiliriz. Ama dediğim gibi hala Polygon ağı daha ucuz. Ama mecbur kalırsak Binance Smart Chain ağından da bu şekilde transfer gerçekleştirebiliriz. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın. Telegram kanalımızda birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Burada herhangi bir sıkıntımız, problemimiz olduğu zaman kanalda 1800 üyemiz olmuş. Birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizleri de Telegram kanalımıza bekliyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
PMB.com.